Attığın her adımda bir T L kazanacaksın ama her harcadığında birisi annene sövecek. Boks maçını kazanırsan bir milyon dolar alacaksın. Ama rakibin paylaş artı WhatsApp'a basınca çıkan ikinci kişi. Sevgilinle dünya turuna çıkacaksın ama bir daha asla eve dönemezsiniz. Bu eşyalardan birini kazanacaksın. Ama buna şarj yüzden karar verecek. Acun kadar zengin olacaksın ama on yıl Survivor'da yaşamak zorundasın. Kilo almadan istediğin kadar yiyebilirsin. Ama her saat başı sesli osurmak zorundasın. Evcil hayvanın senin kadar yaşayacak ama ömründen beş yıl azalacak.